Merhabalar değerli arkadaşlarımız. Orta Asya Türk siyasi tarihine kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizin konu başlığı birinci Köktürkler. Birinci Köktürkler değerli arkadaşlarımız, göğe ait ilahi Türk anlamına gelir Köktürk kelimesinin anlamı. Ve Köktürklerde hanedan üyesi kurt anlamına gelen Aşina ailesidir. Yani Göktengri tarafından görevlendirilen aile Aşina ailesidir. Türk adıyla kurulmuş olan ilk Türk devleti birinci Köktürklerdir. O halde ismin içinde Türk kelimesi geçtiğine göre bu devlet ulusçu bir anlayışa sahiptir diyebilir miyim değerli arkadaşlarımız? Evet, bu önemlidir. Artık Köktürkler Orta Asya bölgesinde Avar hakimiyetine son veren Bubin Kağan tarafından Ötüken merkezi kuruldu. Ben bu bilgiyi yorumladığım zaman değerli arkadaşlarımız, Türkler arasında hakimiyet mücadelesinin yaşandığını söyleyebilir miyim? Evet. Hatta şunu söyleyelim. Bu hakimiyet mücadelesini kaybeden Avarlar Asya'dan Avrupa'ya doğru göç edecekler. Avarlar hem Asya'da hem de Avrupa'da Türk devlet kuran ikinci Türk toplumu olarak karşıma çıkar değerli arkadaşlarımız. Bubin Kağan devlet kuran anlamına gelen İl Kağan unvanını kullanacaktır. Ve bu devletin merkezi Ötüken, kutsal kent, kutlu kent, Türk ülkesinin yüreği, toprak anı olarak adlandırılan bölge değerli arkadaşlar. Ki malumunuz Ötüken önemlidir değerli arkadaşlarımız. Ötüken merkezli beş tane Türk devleti kurulacaktır. Bunlar bir. Asya Hun, iki. Birinci Köktürkler, üç. İkinci Köktürkler, dört. Uygurlar, beş ise Kırgız Devleti olarak karşıma çıkacaktır değerli arkadaşlar. Önemlidir. Evet, Bubin Kağan devleti değerli arkadaşlarımız kardeşi İstemi Yabgu ile beraber yönetmiştir. Şimdi bu bilgi cümlesini yorumladığımızda gerek kardeşi kelimesi gerekse Batı Hakanı anlamına gelen Yabgu kelimesine bakarak ülkenin hanedanın ortak malı olduğunu yorumlayabilir miyim? Evet, Yabgu Batı bölgesinin hakanı. O halde birinci Köktürklerde ikili yönetim anlayışının var olduğunu yorumlayabilir miyim? Evet. İkili yönetim varsa hani iç işine bağımsız, dış politikada merkeze bağlı. O halde federatif yapılanma var. O halde bu devlette federatif yapılanma varsa değerli arkadaşlarımız merkezi otorite zayıftır.
Eğer bu devletin merkezi otoritesi zayıfsa yıkılması kolay olur mu? Evet. Bu devletin yıkılışı kolay olacaktır ikili yönetimden dolayı. Peki ikili yönetimden dolayı bu devletin yıkılışı kolay olacağına göre aynı anda birden fazla Türk devleti inşa edilir mi, kurulur mu? Evet. Doğu Göktürkler, Batı Göktürkler örneğinde olacağı gibi maalesef değerli arkadaşlar. Buradaki kardeş veyahut da yapgu kelimesinden yola çıkarak yapacağımız yorumlar bunlardır değerli arkadaşlarımız. Ve İstemi Yapgu, Batı Hakan'ı değerli arkadaşlarımız. Ee, Orta Asya İpek Yolu hakimiyeti için Akhunlara karşı e, Sasanilerden, daha sonra Sasani'ye karşı Bizans'a ittifak kurdular. Bu bilgi cümlesini yorumladığımızda burada temel mücadele alanı İpek Yolu'dur. Yani ekonomik hakimiyet mücadelesi değerli arkadaşlarımız. Ekonomiyi ele geçirmek adına Köktürkler kendileri gibi Türk olan Akhunlara karşı Sasanilerle mücadele ettiğine göre devletler arası ilişkilerde etnik yapının önemli olmadığını yorumlayabilir miyim? Evet. Artı daha sonra benim dostum olan Sasani'ye karşı Bizans ittifak kurdum. O halde devletler arası ilişkiler süreklilik arz etmez. Zamana ve şartlara göre, yani devletin menfaatine göre değişkenlik gösterir mi? Evet. Ve şu yorum, bu, şu bilgiyi kullanabilirim değerli arkadaşlar. Orta Asya'dan Bizans ile ilk ittifak anlaşması yapıldı. Dolayısıyla ilk diplomatik temas gerçekleştirildi. O halde Orta Asya'da Bizans Devleti ile diplomatik temas kuran ilk Türk devleti birinci Köktürklerdir diyeceğiz. Eğer sorularda Bizans ile ilk ittifak kuran veya da ilk ittifak demeyeyim de özür dilerim, ilk diplomatik temas kuran devlet hangisidir derse tabii ki cevabımız Avrupa Hun Devleti olacaktır. Ama Orta Asya'da diplomatik temas kuran ilk devlet kimdir derse tabii ki cevap birinci Köktürk Devleti olacaktır değerli arkadaşlarımız. Evet, bu devletin en güçlü dönemi Mukan Kağan dönemidir değerli arkadaşlar. Hatta Çin kaynakları Mukan dönemi için değerli arkadaşlarımız, Çin Seddi dışındaki tüm yerler ona aittir ifadesini kullanacaktır. Bu ifadeyle Mukan'ın gücünü, görkemini ortaya koyacaktır Çinliler değerli arkadaşlarımız. Evet, Mukan Kağan'dan sonra iş başına geçen Tap, Tapo Kağan ve İşpara Kağan döneminde maalesef devlet eski gücünden, görkeminden uzaklaşacaktır. İşte e, ülkenin hanedan ortak mal olma anlayışını getirmiş olduğu taht kavgaları, işte Çin entrikaları, işte Çinli prenseslerin hanedan üyelerini ve boy beylerini birbirine düşürmesi, işte boy beyler arasındaki hakimiyet mücadelesi değerli arkadaşlar, bu devletin maalesef ikiye ayrılmasına, Doğu ve Batı Göktürkler diye daha sonra bu iki devletin de Çin hakimiyetine girmesine ortam hazırlamıştır maalesef değerli arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken hakanlardan bir tanesi Tapo Kağan. Türk tarihinde Budizmi kabul eden ilk Türk hakanı Tapo Kağan'dır. Ve Tapo Kağan kabul etmiş olduğu Budizmin Türk toplumuna da kabul edilmesi yönünde kurultaya bir teklifte bulunur. Ama Türk göçebe anlayışına veya da geleneksel yaşayış koşullarımıza ters düştüğünden dolayı kurultay tarafından bu teklifi reddedilmiştir.
O halde değerli arkadaşlar, Hakan'ın yapmış olduğu Budizmin kabul teklifi kurultay tarafından reddedildiğine göre kurultay burada karar organı gibi faaliyet göstermiştir diye yorumlayabilir miyim? Evet. Evet, Çin'in devleti hakimiyetine girdiğini söyledik değerli arkadaşlar Köktürklerin. Ancak Köktürkler Çin hakimiyetindeyken boş durmayacaklar. Bağımsızlık mücadelesine girecekler. İşte Türk tarihinin ilk bağımsızlık mücadelesi, ilk milli kahramanımız bağımsızlık sağlama adına mücadele vermesi yönü değerli arkadaşlarımız. otuz dokuz arkadaşıyla Çin sarayına baskın düzenleyen bir Tigin, Kürşat değerli arkadaşlar. otuz dokuz tane çerisiyle beraber Çin sarayına baskın düzenleyecektir ama maalesef hayatını kaybedecektir. Kürşat'tan sonra Nişufu ve Kutluk Kağan isyanları ortaya çıkacaktır değerli arkadaşlar. Ve Kutluk Kağan, yani Kutluk Tigin şehzademiz bu bağımsızlık mücadelesini zaferle sonuçlandıracak ve kendi adını da alacak olan devletini inşa edecektir. <coughs> Türk adıyla kurulmuş olan ikinci kök, ikinci Türk devletidir. Veya sorularda Kutluk Devleti ismi çıkarsa değerli arkadaşlarımız, kurucusunun adını alan ilk Türk devletidir Kutluk Devleti. Çin'e karşı vermiş olduğu bağımsızlık mücadelesi sonrasında kuruldu. O halde bağımsızlık mücadelesi vererek kurulduğuna göre değerli arkadaşlar, Türkiye Devleti de emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesi vererek kurmuş hatırlarsak. O halde Türkiye Devleti'ne vermiş olduğu bu bağımsızlık mücadelesi yönüyle Türkiye Devleti Kutluk Devleti'ne benzetilebilir mi? Evet. Hatta bu devletin kurucusu Kutluk Kağan, Mustafa Kemal veyahut da Mustafa Kemal Kutluk Kağan'a benzetilebilir mi değerli arkadaşlarımız? Evet. Devletin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Derleyen, toplayan anlamında e, İlteriş ünvanı alacaktır Kutluk Kağan değerli arkadaşlarımız. Ve bu devletin merkezi Ötüken'dir. Ötüken merkezi kurulmuş olan üçüncü büyük Türk devleti olarak karşıma çıkar. İkinci Köktürk Devleti değerli arkadaşlarımız. Ve Mukan özel, e, Kutluk Kağan değerli arkadaşlarımız Çin'e karşı otuz, şey, kırk altı tane sefer düzenleyerek Çin'i bir e, Göktürkler için tehdit olmaktan çıkarmıştır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Kutluk'un yapmış olduğu önemli faaliyetlerden bir tanesi vezir atamasını gerçekleştirmek ve Türk tarihinin ilk veziri Apa Tarkan veya Kök Türklerin Bismarck'ı olarak adlandırılan şahıs değerli arkadaşlar Tonyukuk. Türk tarihinin ilk vezir, veziridir ve Tonyukuk sadece e, Kutluk Kağan'a değil, Kutluk Kağan'dan sonraki Kapgan Kağan ve Bilge Kağan'a da vezirlik yapacaktır değerli arkadaşlarımız. Kapgan Kağan Orta Asya Türklerini ikinci kez bir çatı altına toplayacaktır. İkinci defa. İkinci defa varsa değerli arkadaşlarım bunun birincisi de var demektir. Orta Asya Türklerini ilk defa bir devletin hakimiyetinde toplayan devlet Asya Hun ki özele, özele indiğin zaman Metehan dönemidir değerli arkadaşlar.
Artık Kapgan Kağan'dan sonra İnal Kağan isimli bir şehzademiz, Tiginimiz iş başına geçecek. Ancak bu şahıs e, töreyi iyi bir şekilde uygulayamadığı, toplumsal birlik beraberliği sağlayamadığı gerekçesiyle kurultay tarafından görevden azledilecek. Yerine Bilge Kağan isimli şehzademiz yani Tiginimiz iş başına geldi değerli arkadaşlar. Peki İnal Kağan toplumsal barışı sağlayamadığı gerekçesiyle kurultay tarafından azledildiğine göre burada kurultay karar organı gibi faaliyet göstermiştir diyebilir miyim? Evet. Hatta şunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar, başa geçen Bilge Kağan daha sonraki günlerde yine kurultaya bir teklifte bulunacak. Türk toplumu tarafından Taoizmin ve Budizmin kabul edilmesini teklif edecektir. Ancak kurultay bu kararı değerli arkadaşlar, bu teklifi güneş bayrağımız gök kubbe çadırımız anlayışına, yani göçebe yaşam anlayışına ters düştüğü gerekçesiyle reddedecektir. O halde kurult, hükümdarın sunmuş olduğu bir karar kurultay tarafından reddedildiğine göre kurultay burada karar organı gibi faaliyet göstermiştir diyebilir miyiz değerli arkadaşlarımız? Evet. Şimdi biz kurultayı daha çok danışma organı olarak biliyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. Ancak bu tür durumlarda, yani hükümdar otoritesinin zayıf olduğu dönemlerde veyahut da e, geleneksel yaşayışımıza ters düşen bazı teklifler karşısında kurultayın karar organı gibi faaliyet gösterdiğini net olarak söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Ve Bilge Kağan değerli arkadaşlar askeri yönetimi kardeşi Kültekin'e bıraktı. Bilge Kağan ve kardeşi Kültegin devlet yönetiminde söz sahibi iki kardeş. O halde ülke hanedan ortak malı anlayışını buradan yola çıkarak yorumlayabilir miyim değerli arkadaşlarımız? Evet, bu bilgi önemlidir. Artı Bilge Kağan deyince değerli arkadaşlar hiç şüphesiz ilk aklımıza gelmesi gereken unsur Köktürk alfabesi ki Türk tarihinin ilk milli alfabesidir Köktürk alfabesi. Bu alfabeyle yazılan Orhun kitabeleri. Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına bırakılmış olan yazıtlar değerli arkadaşlar önemlidir. Türk tarihi ile ilgili ilk yazılı belgeler değildir bu belgeler. Türk tarihi ile ilgili ilk yazılı belge değerli arkadaşlarım milattan önce üç yüz on sekizde yapılmış olan Kuzey Şansi Antlaşması'dır. Bu eserler ise ilk Türk tarihi ile ilgili Türkçe yazılı belge olma özelliğine sahiptir. Bu özellik önemlidir. Yani Türkçe olması bunu Türk tarihinde önemli bir yere koyacaktır değerli arkadaşlar. İleride bu yazıtları detaylandıracağız inşallah kültür medeniyete geldiğimizde. Artık Köktürk Devleti deyince değerli arkadaşlar Bozkurt ve Ergenekon destanlarına sahiplerdir. Önemlidir. Artı bu devletler arkadaşlar Uygur, Basmil ve Karlukların ittifakı sonucunda yıkılmıştır. Yani bu Türk devleti yine Türk toplumları tarafından maalesef ortadan kaldırıldı ki bu durumda Türk toplumları arasında hakimiyet mücadelesi yaşandığının kesin kanıtıdır diyebilirim.
Evet, bundan sonraki diğer bir Türk devleti, Orta Asya'da kurmuş olan büyük devletlerden bir tanesi değerli arkadaşlar. ÖSYM'nin çokça sevdiği bir devlet. Türkçe akraba, Çince şahin gibi dola-, dolaşan, hücum eden anlamına gelen Uygur Devleti değerli arkadaşlar. Uygurlarda malumunuz hanedan üyesi Yağlakar ailesidir. Yani kut verilen aile Yağlakar ailesidir değerli arkadaşlar. Bu devletin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Bakın ikinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan. Uygur Devleti'nin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Ve bu devletin önceden ilk başkenti değerli arkadaşlarımız Ötüken idi. Ama daha sonra Karabalsagun veya Karabalasagun oldu. Karabalasagun'un kelime anlamı, yani daha doğrusu e, Kaşgarlı Mahmud'a göre değerli arkadaşlarımız Türk hakanlarının şehri anlamına gelen bir ifadedir Karabalasagun. Ve Uygur Devleti, hani Uygur Uygar, siyasi alandan çok kültürel alanda geliştiklerini göreceğiz bu devletin değerli arkadaşlarımız. Ve bu devletin en parlak dönemi Moyen-Çor dönemidir. Bakın değerli arkadaşlar, ÖSYM bu devletlerle ilgili soru sorarken ya bu devletin kurucusu ya kurulduğu bölge, yani özellikle başkent ve çevresi veyahut da en güçlü dönemlerinden bir tanesini verir ipucu olarak. Bu üç özelliği bilmek lazım devletlerde. Kurucusu, başkentini ve en güçlü dönemini bilmekte fayda vardır. Devletleri bulabilmek açısından değerli arkadaşlarımız. Moyen-Çor'un vefatı sonrasında değerli arkadaşlarımız, hatta Moyen-Çor döneminde Talas Savaşı var meşhur yedi yüz elli bir yılında hani Abbasiler ve Çinler arasında gerçekleşen Orta Asya hakimiyeti için yapılan savaşlar değerli arkadaşlarımız. Aha bu savaş Moyen-Çor döneminde gerçekleşecektir Uygur Devleti zamanında. Hatta bu savaşın getirmiş olduğu o T R T boşluğundan istifade ederek Moyen-Çor tarım havzasını ele geçirecektir. Bögü Kağan da bu tarım havzasından etkin şekilde istifade etmek adına göçebe toplumun yerleşik yaşama geçirmek adına değerli arkadaşlarımız işte bir e, Çin'e, e, daha doğrusu bir Tibet seferine çıkacaktır. E, değerli arkadaşlar, Tibet seferi dönüşünde Manihist ve Budist rahipleri getirecektir. Ve bu Manihist Budist rahipler vasıtasıyla Türk toplumunu yerleşik yaşama geçirecektir. O tarım havzalarından etkin şekilde istifade edebilmek adına. İşte Maniheizm ve Budizm bu devletin resmi dini haline gelecektir Bögü Kağan zamanında. Orta Asya'da ilk din değiştiren Türk toplumu Uygur'dur. Peki şöyle bir soru göndersek, din değiştiren ilk Türk toplumu hangisidir dersek, tabii ki cevabımız bu kavimler göçü sonrasında Avrupa'ya gidip orada ilk devlet kuran Türk toplumu değerli arkadaşlar. Avrupa Hun toplumu veyahut da devleti diyeceğiz.
Ve bu Maniheizm'de değerli arkadaşlarımız ay ışığı kutsaldır. O yüzden hükümdarlarına Ay Tengri unvanı vermişlerdir. Ve bu toplum değerli arkadaşlar dinsel terimleri Türkçe ifade ettiler. Türkçe. O halde bunlar milli kimliklerini muhafaza etmeye çalışıyorlar. O halde milli kimliklerini muhafaza etmeye çalıştıklarına göre bunlar ulusçu bir anlayışa sahiptir diye yorumlayabilirim değerli arkadaşlarımız. Maniheizm malumunuz değerli arkadaşlar et yemeyi ve kan dökmeyi haram kılan, yasak kılan bir inanç. Et yemeyeceksin, artık ot yiyeceksin. Ot yemek için tarlada üretim yapman lazım. E, tarlada üretim yapmak demek değerli arkadaşlar temel geçim kaynağının hayvancılıktan ziyade tarım olmasına sebep olacaktır. E, tarım varsa değerli arkadaşlar yerleşik yaşam ortaya çıkacaktır. İşte Türk tarihinde yerleşik yaşama geçen ilk Türk toplumu Uygurlardır. Yerleşik yaşam varsa değerli arkadaşlar sanat eserleri ortaya çıkmıştır diyemem, zaten vardı. Ancak mimari sanat eserleri ortaya çıkmıştır diyebilirim. Veyahut da kalıcı sanat eserleri yaptılar diyebilirim. Örneğin işte Maniheizm'deki Stupa veya Budizm'deki pagoda adlı tapınaklar yapacaktır bunlar. E, tapınağı taşımak mümkün değildir, yer, değiş-, yer değiştirmek mümkün değildir. O halde yerleşik yaşam yani kalıcı sanat eseri vardır. Bu da yerleşik yaşamın kesin kanıtıdır. Bu, bu yapılarda, mimari eserlerde değerli arkadaşlar duvar süsleme sanatı geliştireceklerdir. Fresk veya fresko adlı res-, duvar resimleri yapacaklardır. Duvar resimleri çoğu zaman mağara resimleri ile karıştırılır. Mağara resimleri değerli arkadaşlar göçebe yaşamın kanıtı iken duvar resimleri yerleşik yaşamın kanıtıdır. Çünkü duvarın yerini değiştirmeniz mümkün değildir diyeceğiz. Artı yine yerleşik yaşamın kanıtlarından bir tanesi değerli arkadaşlar kağıdı ve matbaayı kullanmalarıdır. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk devleti Uygur toplumu olarak karşıma çıkmaktadır diyeceğim. Kağıt varsa değerli arkadaşlarımız kitap vardır. Kitap varsa doğal olarak kütüphane ve arşivcilik faaliyetinde Uygurlar başlatacaktır Türklerde. Artı Uygurlar İran toplumu olan Soğutlardan etkilenerek değerli arkadaşlar, yani Soğutlara ait Soğut alfabesinden etkilenerek ikinci milli alfabemiz olan Uygur alfabesini kullandılar. Uygur alfabesi, yani bir başka toplumun alfabesine değil de kendileri bir alfabe yapıyor ve onu kullanıyorlar. O halde bu toplum ulusçu bir anlayışa sahiptir diye yorum yapabilirim değerli arkadaşlarımız. Ve Türeyiş ve Göç Destanı isimli iki önemli destan Uygur Türklerine aittir.
Ve Uygurları önemli kılan özelliklerden bir tanesi değerli arkadaşlar, sözel hukuk kuralı olan töreyi yazılı hale getiren ilk Türk devleti olarak karşıma çıkmasıdır. Artı bunlara ait kitabeler var değerli arkadaşlar. Yani yazılı vesikalar var, bu Orhun kitabelerine benzer. Karabalasagon, Şinausi ve Taryat kitabeleri Uygur Türklerine aittir. Ve Türk tarihindeki ilk eğitimi başlattılar diyemem. Çünkü ilk Türklerdeki eğitim anlayışı Asya Hunlarına başladı. Ancak oradaki eğitim yaygın eğitim değerli arkadaşlar. Türk tarihindeki ilk örgün eğitimi başlatacaktır Uygurlar. Örgün eğitim demek belli bir zaman, mekan ve müfredata bağlı eğitim demektir ki Uygurlar yerleşik yaşamaya geçtikten sonra bunu başlatmışlardır diyeceğiz. Ve Uygur Türklerine değerli arkadaşlar öğretmenlere bahşi demişlerdir. Peki resim önemli değerli arkadaşlar Uygurlar da Uygurlarda ressama ne derler? Bedizci, bedizci demişlerdir diyeceğiz. Evet, Türk tarihinin ilk kütüphanesini ve arşivcilik faaliyetini yaptıklarını söylemiştik. Yine kitap süsleme sanatı, daha doğrusu kitap resim sanatı diğer adıyla değerli arkadaşlarımız, minyatürün ilk örneğini veren Türk toplumudur. Ve e, yapılar yani kalıcı sanat eserleri yaparken değerli arkadaşlar Çinilerden istifade ettiler bu mimari yapıları süslerken. Türk tarihindeki ilk Çinicilik faaliyeti de Uygurlarda görülecektir. İlk vakıf teşkilatı da Uygurlarda görüldü değerli arkadaşlar. O halde ben vakıf teşkilatına bakarak toplumsal birlik beraberliği kaynaşmaya önem verdiklerini söyleyebilir miyim? Evet. Peki bu durum aynı zamanda Uygurlarda sosyal devlet anlayışının var olduğu gibi bir yorum ortaya çıkartır mı? Evet değerli arkadaşlar. Peki şu yorumu yapabilir miyim? Türkler İslamlaştıktan sonra minyatür ve vakıf teşkilatıyla karşılaşmıştır da bir yorum yapamam zaten vardı. Minyatür ve vakıf teşkilatının geliştirdiklerini söyleyebilirim. Yani İslam öncesinde de minyatür ve vakıf teşkilatı Türklerde vardı değerli arkadaşlar. Ve Türk tiyatrosunun ve orta oyunun ilk örneklerini yine Uygurlar vermiştir. Türk tarihine değerli arkadaşlar önemlidir. Yine Uygurlar Moğol hakimiyetine girdikten sonra Moğol devlet yönetiminde ön plana çıkacaklardır ve Moğolların Türkleşmesinde rol oynamışlardır. Moğolları Türk haline getiren toplumdur Uygurlar. Hatta Moğollar Uygurlar için benim hocam ifadesini kullanmışlardır değerli arkadaşlar. Ve Uygurlar yine kendileri gibi Türk olan Kırgızlar tarafından sekiz yüz kırk yılında ortadan kaldırıldı diyeceğiz değerli arkadaşlarımız. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlarımız. Bir sonraki dersimize görüşmek temennisiyle zihniniz açık, kaleminiz keskin olsun diyeceğiz. Görüşmek dileğiyle temennisiyle.